Ne diyor? Çimenden uzak dur. Tamam canım.
Sometimes be a disciplinarian.
Pamuk kim lan? Bir de pamuk mu çıktı <laughs> başımıza abi? Her şey garip zaten. Enteresan ya. Vay. Biri saklanıyor orada. Kimmiş o sarışın ablamız? Bir selam çakalım. Bir hay diyelim. Beni oraya getirtme lan! Değil. Çimlerden uzak dur.
There's no walking on the grass, no eyesore.
Pamuk Prenses'in emri. Tabelasına kadar her şeyi yaptı.
I made a sign and everything.
Ama böyle bir atar şekli yok ya.
I'll be sure to send you an apology.
Ben lan derken kendimden utanıyorum. Burada
Hello, Bigby.
Big B. Abi o kadar topuklularla birisinin üstüne bassan bildiğin delik açılır.
I wasn't expecting anyone. I know this looks a little odd, but there's an explanation.
Geciktin. Neden saklanıyordun?
Why'd you hide when I walked?
Harbiden neden saklanıyordun yani?
Well, I didn't know who it was.
Of.
Can't be too careful these days.
Çok garip. Ne oluyor abicim?
No, can't.
Hmm.
Damn it, I'm late.
Lanet olsun. Nereye gidiyorsun? Ablam bu ne ya? Herkes bir konuşuyor bir şey. Ondan sonra üzülüyor üzülüyor böyle.
Please, promise me you won't tell Beast you saw me.
Herkes renkli gözlü. Hatun yeşildi, bu mavi. Bir biz zaten leş gibi sarı sarı bir şey oluyoruz.
He worries too much as it is, and it would just make my life a lot easier.
Olması gerekenden daha. Tamam, sana söz vereceğim hadi.
You promise?
Böyle gülümseyerek. Birazcık şu güzel yüzün gülsün diye şaklaban olduk resmen ya.
Thank you, Bigby. I'll explain it all to you later.
Da okumadım ne yapacağını.
I will, but I have to go.
Tamam tamam git ablam, git git hadi git. Bu akşam bizden yana bir şans yok. Herkes bize atarlı.
Thank you for trusting me.
Ah ay canım benim.
Really, I...
Tamam, ismimiz Bigby'miş.
I appreciate Bigby.
O zaman <clears throat> neden kurtuz onu bilmiyorum işte. Evet. Girelim malikane gibi kocaman binamıza. Bakalım ne olacak. Evet. Binaya girdik. Güzel. Hiç security uyuyor tabi. Mallar. Hiç. Ruhu duymayacak adam bir şey olsa. Dur bir postayı kontrol edelim ilk önce. Posta kutusunu açalım. Gel abicim. dokuz yüz beş numara. iki yüz beşmiş lan.
Been a while since I got any mail.
Posta mı var? Rengimiz değişmiş galiba. Değil.
Seventh day in a row.
Üst üste yedi gün. Üzüldü. Olur böyle şeyler. Zırh giysisi. Bir dokunalım. Gel. Toz kalktı resmen ya. Adam hala uyanmıyor inatla ya. Gel abicim ya. Sen
Hey, you awake?
pek de uyanık gözükmüyor açıkçası. Abi dürtemiyor muyuz biz bu?
Hmm, probably for the best.
Abi en iyisi böyle olması diyorsun da. Bunun iti var, kopuğu var, hırsızı var. Hiç güvenlik müvenlik hak et yok abicim. Dur bir dakika, bu ne lan? Building Directory. Management Office. Bilmem ne. Biz dört yüz bir miyiz? dört yüz bire mi baktık? Ormanik tablo, ormanlık tablosu. Hmm.
Bakalım bu katta başka şeyler var mı bakacak? Gazetelere bakamıyoruz. Çiçeği koklayamıyoruz. Lambayı açamıyoruz. Bir halt yiyemiyoruz burada arkadaşlar. O yüzden yapmam gereken şey buraya bir tık atacağız. Hemen of. Avuç tabi gitmiş. Yara. Bekleyelim asansörü. Kravatını yiyeyim senin. Adam, adam bildiğin çalışmış abi vücut. Böyle omuz omuz. Kim iniyor aşağıya? Hemen.
Bigby, hey, wait up.
Abi tipler çok benziyor.
Have you seen my wife?
Ya akrabam ya bilmem ne ya da kurt olmaktan dolayı herhalde.
Have you seen Beauty?
Şu tipe bak. Bir dakika. Gördüm.
Yeah, I did.
Abi mevzuyu kaçırıyorum ya.
When?
Ne ne zaman?
Just now. You saw her just now.
Sus. Sessiz kalacağım. Sessiz kalacağım. Cevap bekliyorsun. Nah beklersin.
Mother.
Bye bye. Çirkin bunu hatırlayacak. Harbiden çirkin. <laughs> Bize tam bir puştuz ha. Valla. Hiç. Bir de gülüyor şerefsiz ya. Yok böyle bir şey. Neyse. Gir abi kapıdan. iki yüz dört. <clears throat> Bas kapıya. Yine içeride mevzu olmasın da. Bigby'nin dairesi. Mekan burası arkadaşlar. Burası bizim fakirhanemiz. Anahtarları bıraktık. Telefona ulaşılmak istemiyoruz kısacası.
Damn, should have cracked a window.
Harbiden havasız mı? Cam açık gibi gözüküyor. Yok değilmiş. Rahat mısın şimdi aga? Bir elini yüzünü yıka ya. Bok gibisin zaten. Ay, kavga etmişsin. Gözün mözün gitmiş. Çizilmiş her yerin. Ablayı bekliyoruz evimize. Belki gelir. Gelirse ne konuşacağımız, ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden hay- şimdiden hayırlısı olsun diyorum. otuz bir peçetesi de extended version olarak orada duruyor.
What a night.
Oldukça güzel de inceledik. Bir şeyler yiyelim bari. Dondurucu. Ne var aga? Buzdan başka bir halt yok ya. Ne yapacaksın abi onu?
Damn it.
Doldur bari onları. Bir şey yap. Ya da boş ver. Kendi kendine yapsın. Ben şimdi onunla uğraşamam. Buzdolabında ne var? Half puff.
Why do I even own this?
Full hazır yemek.
Should have got a smaller one.
Of. Hiç, hiçbir şeyden memnun değil herif ya. Hiçbir şeyden mi memnun olmaz bir insan ya? Abicim dur. Neye bakıyoruz? Mavi sakalın dosyası. Blue
Bluebeard's file.
Bluebeard. Evet.
Never trusted this guy.
Abi tamam hiç güvenmiyorsun da biz ne olduğunu bir anlasak bir dakika ya. Masal kitabı girişi ne abi? Masal kitabı girişi ne? Masal kitapları. Maşallah bir sürü var.
Bir okuyalım. Meşhur koca kötü kurt ve en çok domuzcuklara ve ya kırmızı başlık takan kızlara eziyetleriyle tanınıyor ama o karanlık günleri ardından bırakmaya çalışıyor. Fabletown şerifi ve çoğunlukla insan formunda dolaşıyor. Ne yazık ki kötü geçmişleriyle Fable sakinleri ona güvenmekte biraz temkinliler. Bigby onları tamam değiştiğini tamam. Tamam, biz kendimizi kanıtlamaya çalışan, eskiden pis işlere bulaşmış ama artık ee, <laughs> imana gelmiş güzel bir insanız. Oduncu neymiş abicim? Oduncu, kara orman yöneticisi Bigby'yle kapışıp hayatta kalsın. Kara orman günlerinde kırmızı... Abi bu neyin kafası ya? Bu neyin hikayesi abi? Biz kırmızı başlıklı kızla ne alakası? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Allah Allah. Şeydeki gibi, Scrubs'taki hizmetli gibi resmen. <clears throat> Adam ismini sallayan yok. Bir zamanlar büyülü bir kaleden sürgün sonrası diyarda kaçak uzun için tüm... <clears throat> Bayağı masal yani şu. New York Fabletown'da orta halli bir stüdyo dairede sezon numara geçirmiş çirkin fotoğrafları. Tamam, çirkin kimmiş abi? Çirkin ve karısı güzel. Ay ne kadar hoş. İnanılmaz. Güzel ve çirkin. Sürgün sırasında diyardaki bir şeyleri bırakıp eski çirkin ayın sonunu getirmeye <laughs> ayın sonunu getirmeye çalışıyor garibim ya. Zaman <clears throat> tılsım olmadan. Tılsım ne abi? Çok güzel oldu. Devasa dişlerin korkunç boynuzun an meselesi. Boynuz. Boynuz o zaman bu kurt değil. Hmm. <clears throat> Tamam. Bir dakika. En uzun süre mi? <clears throat> Helal olsun be. Valla Allah tamamını erdirsin kardeşim. Bu evlenmeden önce mi deniyordu galiba? Öyleydi. Neyse, eteklerinde metruk, met, metruk bir binanın apartman yönet apartman yöneticisi tipli bir kurbağa. Çok güzel. Bir metre boyunca amfibi olduğundan Fabletown yasalarına göre onun kendisi ailesi tıpsa insan. Hmm. Çok fazla umursamıyor. Tamam. Fabletown, Manhattan'ın yarı katında bir yerleşim biçimi. Normal insanlarıyla Mandiyak sıradan bir New York ama gerçekte birçok hmm, bir sürü Fable'lar buradaymış. Fable. Anladım. Bir sürü farklı farklı böyle karakter, karakter demeyeyim daha doğrusu, böyle hayvansı şeylerin <clears throat> takıldığı yerler. Tamam. Enteresan bir muhabbetmiş. Çiftlik. Çiftlik insan olmayan Fable'ların yaşadığı yerdir. Tamam, bizim apartman burası. Çiftlikte takılı çok güzel tılsımlar. Tılsımlar kullan... Of amma çok varmış. Zengin piç var sağda. Bak ona doğru gidiyorum. Tılsımlar kullananların görünümlerini değiştiren tam pahalıdırlar. Tamam. <clears throat> Anladım. Mandi halkına karışmak için bizim bu ayılar, kurtlar, bilmem neler, lamalar, bilmem ne, her ne boksa eşek filan hepsi böyle bir şeyler yapıyor. Ne kadar garip. Mavi sakal diyardan tüm mal varlığı yanında kaçıyor. Sana failin. Vay şerefsiz. Evet, onun cömert bağışlarını çok şey borçlu. Tabii ki belediyenin üstünde. Tam bir mafya herif ya. Eski bir seri katil mi? Vay amık ya. Adama bak abicim. Ne garip işler. Neyse, masal kitabımızı okuduk. En azından mavi sakalın kim olduğunu anlamış oldum.
Oyuna devam. Yeter bu kadar geyik yaptığımız.
Don't even remember ordering that.
Birazcık oyunumuza devam edelim. Sen abicim neyi hatırlıyorsun ki ya? Kendini unutuyorsun evden çıkarken zaten. Aç şu vantilatörü. Aç. Aç birazcık.
Should help.
Testicle'lar serinlesin. Oh mis mis mis. Bu kim ya? Colin. Colin'in nesini kullanacağız abi? Tık tık tık.
Huh.
Selam Bigby.
Hey, Bigby.
Ne oldu?
I'm in your chair, huh?
Koltuğunda mıyım? Zaten bir tane var.
I've only got one.
<laughs> Abicim domuzsun ya.
So yeah.
Bari bir şey tılsım kullanmamışsın. Git koltukta ne işin var? Da niye kaldırıyorsun ki ya? Yazık. Ayıp ettim be kurt adam. Niye böyle aptal şeyler yapıyorsun ki? Ha otur. Karşımıza da dikildi şimdi. Ne konuşacağız? Tam bir psikodelik ya oyun.
Got a smoke?
Abicim. Ciğerlerin sönecek içmekten. Daha on dakika oldu. Kaçıncı içiyorsun ya? Vay, domuza da verdik. Çok da yakıştı ağzına. <laughs> Hay Allah ya.
Thanks.
Çok saçma abi.
Couple thousand more of these, we'll be even on that house you owe me.
Hmm. Ha, adam mecbur.
This has gotta stop.
<clears throat>
You can't keep sneaking off the farm like this.
The fresh air and sunshine pitch they sell you is bullshit.
Abi dertli ya. Domuzumuz dertli, bakar mısın? Ne kadar efkarlı.
I didn't escape out of the homelands to end up in some prison, okay?
Senin gözün bakıyor. Hmm. Anladım.
Don't send me back there, Bigby.
Tamam.
You don't know what it's like, okay?
Bu kadar dramatik olma harbiden.
You haven't been there.
Come on. That's a little dramatic.
Adam bize şey yapıyor işte. Aa, duygu sömürüsü yapıyor yani.
That for me?
Nope.
Abi çok kötüyüz ya.
The house didn't blow itself down, Bigby.
Bu çok ayıp abi. Böyle bir saçma sapan şey olamaz.
That's all I'm saying. Do with that what you will. Now, I'm not saying it's reason enough for me to have definitely been offered a drink, but, uh, it would have helped ease some of the pain you once caused me, yes.
Hep millete laf ya. Domuz diye aşağılıyoruz resmen. Sanki kendimiz çok bir bokuz da. Anlamadım gitti. Çok gereksiz.
It also would have shown everyone how different you are now.
Ya. Bir yudum alalım. Hop. Ah, nasıl isteyen gözlerle bakıyor.
Nice. I take it all back. This is why everyone hates you.
Herkes benden nefret mi ediyor? Bir de soruyoruz mal gibi.
So, everyone hates me.
Nah, I'm just giving you shit.
Heh.
I'm doing my best here.
Clearly that is not true, what with the selfishness with the bourbon.
Evet evet. Ay viski miydi o? Ben onu kahve zannettim ya.
But, uh, no, um, hate's the wrong word.
Abi bu arada açtım demek ne demek abicim?
They fear you more than anything.
Ben anlamadım yani. Alkol alkolle karın mı doyarmış?
You made a lot of people back in your day.
Tam tersi iştah açar.
Thought we were all supposed to have a fresh start here.
Çok fazla içersen zaten kusarsın, o ayrı mesele.
I can't change the past.
Geç.
Well, you can't People's memories either.
<clears throat> Doğru dedi. Doğru dedi piç.
Look, I'm not saying it's fair, but it's real.
<laughs> Haklılar demiyorum.
People are scared.
Ya korkmasınlar. Bak şimdi misafirimiz abla gelecek bana.
I mean, look at your hands.
E ne olmuş ellerim abicim? Çok her gün olan bir şey yani.
Who'd you get in a fight with?
Kavga ettik.
A fable, right?
Hmm, ben derim.
I'm sure you're not going around punching Mundies.
Benim hatam değil.
Wasn't my fault.
Nasihate ihtiyacım yoksa daha çok.
I get the impression you say that a lot.
Aha. Neyine etkilenecektin ki? Ne desem etkilenecektin ya? Domuzsun abi.
You think my job is easy?
Domuzsun yani.
You try keeping a bunch of fables from killing each other.
Hmm. Evet.
How do you think this all works?
I don't know. How?
Nasıl yürüyor?
By being big and being bad.
Hmm.
By being big and being bad. Don't say that shit in front of people.
<laughs>
It's embarrassing.
Utanç verici. Neyse.
That's the attitude that gets you in trouble.
Ne tavır ya?
I'm sure you were shitty to everyone you came across tonight.
Ne olacak? Deme öyle. Deme öyle.
Name one.
Bir kız vardı.
I don't actually know her name.
Hı. Anlat anlat. Hatun anlat biraz.
Awesome. Great example.
Etkilendik etkilendik belli. Ya da kıvırmaya gerek yok.
Life is easier with friends, Bigby.
Millet senden korkuyor abicim. İlk defa bir hatun sana yol koydu.
And you live a long fucking time.
Tabii ki sen bunu anlatacaksın.
I know you like this whole lone wolf thing you got going for yourself.
Hmm.
But I've seen the way you look at Snow, okay?
Pamuk mu?
You're not fooling me.
Pamuğu görmek istiyorum ya.
Will you shut up?
Masal kitabı tamam.
Well, maybe if my throat wasn't so parched, I wouldn't have to keep talking.
Ya iki viski verelim ya. Aga lütfen
Like, that doesn't
Just give me a
dinle lafımı.
sense.
drink, please.
Hadi moruk. Ver bir şeyler.
Colin, enough already.
<laughs> Hadi ver lütfen.
I haven't slept in two days.
İki gündür hiç uyumamışsın. Çok da şeyimdeydi.
I went out a second-story window, and I want to get in two seconds of shut-eye before I...
Kapat o zaman gerizekalı konuşacağına.
Look, if I give you this, will you let me sleep?
Hah.
Yeah, yeah, all right. Probably.
Hadi ver şu adam yaşlanmış zaten. İçeceği ver. Hadi. Buyur. Ayıp mı ediyoruz?
Thanks, Bigby.
Vay. Ay canım ya, nasıl yalayarak içiyor gerizekalı. Viski içiyor. Domuza viski içirsen ne olur aga? Garip şeyler olur. Uyu hadi biraz keyfine bak Wolverine kardeş. Güzel. Nedir? Yine kapım çalınıyor. Yine misafirler var. Domuz dışında bir insan evime girdiği için mutlu olacağım galiba. Şu otuz bir peçetesini saklasaydım bari ya. Ah, ah o bildiğin kağıt havlu ya. Bir sıkıntı olmaz. Evet. Aç kapıyı.
Bigby!
Big B.
Snow?
Pamuk. Aa Pamuk abla.
Come with me.
Gel. Apartman yöneticisi ablamız.
Snow.
Hı. Hay Pamuk. Ha ne kadar şirin bir isim Pamuk.
Snow!
What?
Hı. Harbiden ne oldu ama ya?
Sorry, I'm...
Biraz sonra.
What is it?
What happened?
Ne oldu? Ha.
I just can't get into it this second.
Bir dakika, ben bunları basarak yapabiliyor muyum bunu?
We need to hurry to...
Aha, kimle karşılaştık?
Hi.
Selam.
Hello. Good morning. Or evening.
Hah, kafalar karışmış.
Yeah.
Bak bunun da gözü mavi ya. Hatunlar çok fena oyunda ya. Hepsi birbirinden şirin, birbirinden alımlı. Bu birazcık böyle daha genel müdür havası taşıyor tabii ama insan insan kaynakları müdürü gibi.
These walls are We need to be careful. We'll talk outside.
Böyle saçlar oynuyor mu oynuyor. Tamam, dışarıda konuşalım. Ne ki mevzu? Merak ettim açıkçası. Neler dönüyor acaba? Nereye bakıyorsun? Çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Oha. Security. Ana, bir dakika. E bizim adam içeride. Mevzuyu anlamadım ki ben. Çok saçma. Ne oldu aga? Kim bu? Nereden çıktı bu ikinci security? Ceketmiş sadece. Bakalım. Al al ceketi al. Zaten incecik giyiniyor herif. Atar sırtını security diye gezer valla. Ne oldu? İçinden bir şey çıkmasını bekliyor. Has. Kim yapmış bunu ya? Yazık.
You knew this girl?
İnsaf ya. Ayıp ya.
Is...
Olacak bir şey değil.
She's not a Mundy, right?
Of, içim gitti valla. Of güzel ablam, bir de ağzında sakız mıdır dil midir?
Who was she? I knew everyone in
Sadece bir kız.
Just a girl. We didn't have
Of kal vallahi içim gitti. O kadar evimi bekliyordum. Kapıma atmışlar kafasını ya. Yazıklar olsun. Böyle bir saçmalık olmaz.
a woodsman. I attacked and I stepped in.
Of of oduncu.
And he threatened to break his bow.
Başlarım oduncunu, öldürürüm onu şu anda valla.
No, you don't think he...
I don't think anything yet.
Valla bu, bu kızın kafasını neyle kestilerse alır onları kıçlarına sokarım.
It's just...
Kızı kim buldu? Ne oldu? Kızı kim buldu?
So, who found her?
Harbiden.
I did. She was just like this.
Yaptım. O aynen böyle.
I didn't touch her.
Ona dokunmadım.
I grabbed Grimble's jacket to cover her with.
Allah Allah.
Then I came to get you right away.
No one else was with you?
Çok garip.
No.
Hiçbir şey anlamadım. Neden böyle şeyler dönüyor?
They came. Did one of us do this?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
There hasn't been a murder in Fabletown in a long time.
Fabletown'da cinayet olmamışlardı ama böyle cinayet de olmaz olsun ya.
All the more reason we shouldn't start a panic before we know what's going on.
Bu ne biçim tehdit? Sanki Godfather şey yapıyoruz anasını satayım. Nedir bu? Orada da millet at kafası atıyordu.
Have a look around.
Burada bildiğin tehdit için hiç kelleyi koparıp yollamışlar hemen.
We don't have much time before people will be coming through.
Yazıklar olsun ya. Fableton var ya hiç batsın. Çok konuştum resmen. Ay ablacım ya çok da şirindi. Şimdi neresini inceleyeceğiz bunun? Boyunu incele.
Strange did this to her?
Of bir de inceliyoruz ha. Vallahi iyi ki karton.
What could do something Like that.
Vallahi benim de fikrim yok.
Either something very sharp or something with magic attached to it.
Çok keskin ya da sihir eklenmiş bir şey. Hmm. Bir dakika bir çık. Masal kitapları. Aa, ne çıktı en son? Çiftlik tamam, buna baktık, buna baktık. Mavi sakal. Pansiyoncu. Ha, buna bakmadık. Üç küçük domuzcuktan biri. Diyardaki gününde sevimli küfreye geldi. Koca kötü kurt tarafından rahatsız edilirlerdi. Sürgünden sonra onun gibi insan formu geçemeyen Fable'lar. Ee, New York'un taş çiftlikte tamam. Hmm, anladım. Pamuk Prenses. Başkan vekili yardımcısı. Bak ne dedim. Tam bir şey tipi var. Bürokrat bürokrat tipi var demedim mi yani? Demedim galiba. Neyse. <laughs> Pamuk Prenses soğuk görünebilir ama ben bence bence soğuk gözükmedi çünkü bayağı böyle sıcak, iyi kalpli bir insana benziyor. Biz de elimizden gelen gibi herkese pozitif enerjisini geri göndermeye çalışıyoruz böyle. I love you too diyerek. Dinin atılması hayatın kasında sonra yakışıklı prens ile evlenmişti. Ama ancak yakışıklı onu görmüştüm. Mevzular karışık beyler. Fena olaylar yani. Neyse. Fabletown, Mabletown. Tılsımlar. Tamam. Aa, bir dakika. Orada bir şey vardı. Buna baktık mı çiftlik? Hmm. Sonra tamam, yaşadığı yerde New York'un yukarı şehrinde. Tamam. Anladım. Vallahi garip mevzularmış. Tam daha çözemedim ama. Hayırlısı be gülüm. Aa, ben o dil zannetmişim ya da sakız diye düşünmüştüm ama kağıt mı o?
What?
Parçayı kaldır. Neymiş abi? Oha, bildiğin
It's...
kurdele.
There's kind of symbol here.
Bir çeşit sembol, yüzük. Bir dakika, bu yüzük kimin üstündeydi?
Huh. I, I don't recognize it.
Yüzük hatunun üstündeydi ya.
Neither do I.
Bildiğin. <laughs> Çaldık. Tamam. Şu gözlerine bakalım.
She was placed here with some care.
Evet, özenle yerleşmiş. Ay canım ya.
What do you mean?
Kurdeleye keşke iltifat etseymişim.
You can see that someone didn't just toss her here.
Üzüldüm şu anda.
She was deliberately placed for us to find.
Vallahi. Enteresan muhabbetler.
What kind of monster would do this?
Bilmiyorum ablam, bilmiyorum. Bana sorma böyle şeyler. Zaten gerginim. Bakar mısın ya? Heh. Kan izi. Takip edelim hemen. Go. Etrafına bakma. Hadi yürü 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 yola.
<sighs> I'm, I'm sorry.
Oo, çok gerçekleşmiş, çok bilmem neymiş.
This is just so surreal.
Çok sinirim bozuyorlar. Bak küfür edeceğim.
<sighs>
Um, what, what do you want to do next?
Hadi. Sırada yapmak istediğin ne? Şu kana bir bakalım, takip edelim lütfen. Daha fazla araştır.
We still have some time. I should keep investigating the area.
Aynen öyle.
Okay, good idea.
İyi fikir ne demek aga? Gel. Seninle konuşalım mı bir? Sonra konuşuruz. Ablacım ya. Of, kafayı yollamışlar. Yazıklar olsun. Kan izleri. Dokun. Dokun.
Blood. Drops of blood.
Bakalım ıslak mı değil mi? Ne kadar kuru?
I'd say it's been here an hour, maybe?
Hmm. Hemen de anlıyor. Biraz devam. Shift'le daha hızlı yürüyormuş. Oh güzel. Al şunu. Kumaş parçası. Ne yapmış? Kurdele parçası mı bu?
Fabric. Looks like jeans.
Kot kumaşı gibi. Hmm.
Doesn't tell me much.
Bayağı da sert bir şey. Taş gibi anasını satayım. Çöp kutusuna bak. İncele.